Allah araç da var. Ay vay.
Araç var da şurada hadi bir silah var.
Sefa sen ne yapıyorsun lan burada?
Aracı da alıp geleceğim.
Burada da var oğlum araç.
Ha. Benim araç görünce direkt şey yap.
Abi bir eve girdim sadece sis buldum. Böyle bir şey olabilir mi?
Mert abi var mı silah?
Uzi.
Delireceğim ya. Vallahi billahi var ya. Of. Ben gidiyorum araçla. Gelin.
Nereye gidiyor nereye?
Berko atla.
Nereye, nereye gidiyorsun oğlum?
Buraya adam atladı.
Buraya abi.
Ben adam-
Kafaya vurun.
İki tane kafayı üç tane.
Oğlum ne oluyor lan?
Ya adam ışınlanıyor lan. Ya sadece kafaya vuruyorum abi ya. Jerry bak ona hemen. Ulan Uzi mermisi bitti. Jerry ne saldın?
M on altı. Mermisini istiyorsunuz mu?
Bomboş. Abi bomboş.
Ben alırım Jerry.
Ben varsa Uzi mermisi dokuz milimetre.
Al Sefa yarı yarı.
Sefa al. Hepsini atıyor.
Abi hiç yok. Al pen al. Tamam. E bunun yarıdan biraz fazlaydı benzini.
Gel gel gel. Gel iki araç gel gel gel. Uğraş iki saat şimdi.
Lan.
Vallahi abi gir şu oyuna ya. O.
Al Berko sen. Ben
Abi
tamam aldım onu.
arkada Groza var alamazsın.
Groza mı?
Groza mı? Jerry alıyor mu?
Aynen abi.
Al Sefa. Alıyor mu alayım mı Sefa?
Al sen al ya.
O zaman e,
dokuz milimetre o zaman bana at dokuz milimetre.
Ben, bence ben almam.
dokuz yüz elli gel Sefa sen o zaman. Al şunları. M dört attım. beş elli altı bıraktım. yüz yetmiş tane. Al onları Sefa. Ya da ihtiyacı olan alsın da yedi altmış iki lazım bana.
yedi altmış iki az var ya.
Hiç yok. Hiç yok.
altmış tane var.
Tamam.
Abi gel atayım. Yarısını atayım.
Loot'ta Sefa.
M dört mü? Ozan Jerry gel gel.
M dört bıraktım.
Tam atacağım sana yetmiş tane falan bir şey atacağım.
Dedim ya oğlum M dört bıraktım.
Attım buraya. Lazer isteyen var mı şeyinde?
Ee, tamam ben ya.
Jerry.
Sefa gel tek araç. Rozhok'a gidiyor.
Oralardan
Araç mı gidiyor şurada?
Lan adam mı?
Ha durmuş ya.
evet. Hayır. Evet.
Jerry çıkıyor bak. Görüyor musun?
Jerry Jerry. Şeyde yüz rip bak.
Jerry bas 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 bas.
Burada abi.
Yukarıda dur. Yukarıda dur. Roza var he.
Hayır ya M
Jerry aynen. İyi bu.
Beyler A V M'ler.
K var M K.
Çekil çekil. Kaç kişi?
Abi en az aynen üç gol.
En az üç.
Yapma ya.
Araca binecekler. dört kişiler. Abi hadi.
Alamaz mıyız?
Ya bayın A V M indir. Birine sıkın tarayacağım.
İndireyim mi?
Alayım.
Eray yanıma gel.
Furkan nerede ya?
M K ile sıkıyor da bir saniye.
Şunun arkası ya.
Lan ne var orada gitmiyor mermi.
Baydım abi. Şurası baygın.
Ben de birini baydım. Şurası baygın.
Oo, Berko nasıl vurdum tahmin et.
Yapma. No scope. Abi kaç baygın var?
Sisin içinde.
İlerlemiyorsun.
İlerliyoruz. Eray devam et. Bitti mi hepsi?
Leş gelmedi abi.
Leş gelmedi.
Yok yok. Benimki de gelmedi.
Sis şey yok lan, bomba yok.
Berko arkandayım.
Beyler beyler burada burada burada. Bak.
Lan mermi al. Canı az.
Of korktum ya.
Yine takıldı bizimki.
Lan.
Beyler A W M var mı birinde?
Bakarız ona da bir can toplayalım. Groza var şurada. M K var.
Lan.
Motor.
Bot sansın
Araca bin araca.
Abi bak.
Jerry ban geliyor ban.
Bak. Haberlerdeyim bak. Haberlerdeyim. O kadar söylüyorum.
İkili miydi?
Tekli. Abi.
Jerry,
beş elli altı var mı ya?
Adam benim adam beni bildirmiyorsa.
Atarım.
Abi şey var mı? Uzatma şarjörü var mı hiçbirinde? Heh tamam buldum.
Yok biri yok.
ya Jerry onu değil, sen A V M'yi bırak.
Ne alacaksın?
Sen askere git.
Helal asker.
Şey mi? Özel harekata mı başvurayım?
Anlıyorum.
Araç bul.
Ya da şey arka sokaklar yönetmeni görse Ali'nin yerine beni alırdı.
altı isteyen var mı?
Beyler, beyler.
Bak şu sandıktan çıkabilir ha.
Bir dakika, bir dakika.
Fişek.
İşa- işaret fişeği ne oldu?
Ne işaret bir şey lan?
Bunlar atmadı.
Bunlar atmadı ki.
Abi bu bunlardaydı ben.
Aa, iki tane attılar, iki tane attılar, iki tane.
Nerede nerede görmüyorum.
Arkamız tam arkamız bak, tam arkamız.
Allah arkamızda yetmiş.
Üç tane attılar lan.
Mert abi şuraya git dur.
Yapma.
Şuraya git dur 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 dur.
Ben kullanmıyorum lan, ben kullanmıyorum.
Şu defa dur sağda dur sağda.
Sefa düz basma, düz basma.
Ne var ya? Ne var oğlum?
Abi işaret fişeği vardı bunlarda.
Az yere sat.
Ya yok Eno bas ya.
Abi bende vardı.
Sefa ne yap biliyor musun? Sen bir dakika arabayı bana verir misin? Ver ver ver. Üç tane fişek attı lan adamlar.
Ay. Kaskım yeleğim çok hasarlı ya.
Abi bende fişek var mermisi yok. Heriflerden aldım.
Ne atmışlar ya oğlum.
Jerry bizim dışımızda da gelen olabilir ha.
M K çıkmış birinden.
Ona göre yer.
M K Groza vardı birinde.
Keskin, keskin ne kullanıyorsunuz bana onu söyleyin.
Ben kullanmıyorum.
Kar.
A V M. Oo Jerry bura fena.
Beyler. Göreyim, göreyim sizi.
Abi direkt kafama atsaydı ya da ya. Bak şurada şurada sağlı duruyor.
Drop'unu orada aldım.
Birini daha bayın basıyoruz. Birini daha bayın basıyoruz.
Aynen, iki kişi oraya gitsin, iki kişi oraya gitsin aynen.
Eray yanından ayrılma. Kim bu iki?
Nereden vuruyor?
Size mi vuruyor?
Bize değil.
Bana vur, bana vurmuyor.
Bana değil.
He evin arkasına bak Jerry.
Şurada.
Atıyorum.
Yakın temas mı oynasak?
Ah be.
Hadi be Eray.
Ben tabii şurada.
Berko görüyor mu?
Onu mu aldın?
Evet.
Var ya.
Abi Jericho'dan aldım.
Nasıl kaçırdık onu ya?
Beyler bu maçı vermeyelim bak. Fener loot var.
Beyler alan geliyor. Çıkmamız lazım.
Alana yirmi metre. Bunlara basalım.
Yo yo gel gel. Araç gel.
Abi siz çok ya.
Araç gel, araç gel.
Kask, yelek, pert.
Bende ikisi de bir seviye.
Geri beni buradan al. Sana diyeceğim.
Tamam kalıyorum ya. Zorlamayacağım. Yakın yakın oyun.
Tepeye çıkalım, ne yapıyorsunuz orada?
Sefa, Sefa beş elli altıyı atsana.
İlerliyoruz ilerliyoruz tamam.
Abi tam arkama bırakıyorum.
Tamam bırak.
Onlar beyler e, bizim solumuzda olabilirler. Çünkü solumuzdan girdiler alana.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Şu taraflara dikkat edin. Bak, alanı verdi, alan önümüzde.
Alana gir alana.
on sekiz kişi çok fazla bu alana.
Ben de nasıl?
Bak dağın eteklerinde sis kalkıyor. Dik dikkat edin. Sefa biraz daha yakın.
Yavaşlıyorum.
Çünkü arkamızdan da gelebilirler.
En tepeye bir zirveyi görseydik iyiydi.
Altımız da karışabilir ondan diyor. Çok açıktayız burada ya.
Yok oğlum.
Şöyle şuraya bakalım.
Şu drop'u bana atsın ya. Bir A V M istiyorum.
Hafif bir hafif bir kasıyor.
Keskinim yok. At lan. Aha önümde. Gel gel, zirve dolu.
Aa abi solumuzda evlerde var.
Tamam.
Hani lan sol? Oğlum önümüzdeki evler.
Baygın o baygın. Jerry bunlar bizim şey evlerde burada.
Nerede nerede? Sefa.
Abi ben gittim ya.
Sefa yanaşıyorum sana. Sefa yanaşıyorum sana.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Düşme.
Biri baygın, cam basıyor.
Beni almanız lazım.
Nerede baydı Sef?
Yine geleceğim. Abi hemen altında.
Jerry ben araya gidiyorum Jerry.
Git Berko.
Lan. Yerde yatıyor bir yerde.
Çabuk gel çabuk.
Sisim yok ya.
Abi şurada.
Yapma yapma.
Başlayacağım şimdi ya.
Berko direkt Jerry'e Berko.
Öyle yapıyorum.
Bu A V M'liler oraya vurdu. Aynen şöyle sağdan.
Abi çok yakın vuruyor bu ya.
Çok iyi.
Nerede oğlum bu herif? Herhalde senin gelmedi değil mi Leş?
Geldi geldi.
Geldi mi? Tamam. Ya bunlar bizim iki kişi eve indi.
Bir drop tarafında da var.
Bak burada bizim solumuzu oynamamız lazım.
Evde evde evde.
Yakını oynamamız lazım, yakını.
Yerde yatıyor.
Bravo Jerry.
Çok iyisin be.
Onda A W M var. Sisi olan var mı?
Onu ben al.
Öyle.
Sisi olan var mı? Sisi olan.
Abi hiç yok ya.
Eray.
Var attım.
Al A W M'yi sen de benim şey almam lazım ondan. Kaç tane attın oğlum? Lan yok mu? Eray sana mermi bırakıyorum al.
Ben de atabilirim ya. Biri fazla etmek istiyor. Bu sayı azalmıyor.
Evler var. Aşağısı var.
Sağ var sağ.
Ve alana girmemiz lazım.
Berko kaç tane A W M mermi var?
Ee, şey toplam on sekiz. Gel atayım.
Atsana biraz. Bir tane var bende.
Beyler şu eğim.
Ş-
Eğimi alıyoruz.
Tamam yeter şimdi.
Jerry sağa dikkat et.
Adam size verirse çok iyi olur. İyi verdi.
Biri kulağımız kulağımı sıyırdı.
Biri sana sıktı.
Göremiyorum ki ağaçtan ya.
Diğeri önünde gördün mü?
Bak bana sıkıyor Jerry.
Nerede oğlum o ya?
Abi tam önünde. Ah gördün.
Bize düşme.
Bir işaret at bizimkilere.
Jerry sıkalım mı? Ben alırım.
İndir indir.
Oğlum adamlar bize sıkıyor.
Geliyorlar.
Çek.
Berko öyle göremez.
Bunlara geçmem lazım da. Çok açık önüm.
Nere işaret at. Köşede. Berko sola git. O kayayı alsan. Ama alan geliyor. Eve basacaksınız artık.
Evi niye basıyoruz oğlum?
Ev alan dışı.
Evde adam var. Alan.
Alan dışı.
E orada. Aa bak Berko önünde koşuyor. Gördün mü? Aynen.
Yedi bir tane bak. Bak tepe açılsın. Çatışmalar başlasın.
Jerry sağda Jerry.
Oha.
Eray yapma Eray, gel geri gel geri.
Sağ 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 sağ.
Hangi?
Sağ.
Jerry.
Açıkta.
Geri.
Ya oğlum yapma.
Abi geri gitsene mi?
Mert abi cover alacak yer yok. Şu kayaya iniyor.
Jerry solda açtı.
Gördüm, alacağım onu abi, dur. Abi ya açı değişti.
Jerry son.
Berko sen ne yapıyorsun? Hı.
O bitti mi Jerry?
Berko sisim yok ya.
Benim de yok abi. ikiye iki mi?
Biri sağda biri solda bak. Biri o... Berko onu öldürdüm.
Abi nasıl gitmiyor ya?
Biri solda var.
Kötü vurdum.
Soldaki.
Gel bir tane daha vursan öyle. Aldım onu abi.
Çok iyi bir adam.
Ne yapıyor?
Tam solda.
Sol diğerini görebildin mi sen?
Abi solu göremedim de o senin sıktığını aldım açtık.
Tamam.
Soldaki galiba o önünüzdeki eğimde bir yerde.
Aynen. Berko baygını görürsen.
Göremiyorum abi şu an.
Gördüm.
Sana doğru gelecek.
Gördüm. Diğerini gördüm. Açıkta Berko.
Jerry şimdi şimdi şimdi.
Kim kimi koparıyor kendi payına.
Çok iyisin abi.
Bravo be.
Katili nedensiz gömerler. Hadi bakayım.